Mehmet Bey merhabalar. Evde kal çağrınıza uyuyorum. Ailem, Türkiye ve sevdiklerim için evden çıkmıyorum. Peki Sinan, sen çağrımıza uyuyor musun?
Emrah Bey merhaba. Mehmet Bey'in evde kal çağrısına uyuyorum. Hem kendim için hem sevdiklerim için. Peki Muzaffer Bey, sen sevdiklerin için bu çağrıya uyuyor musun?
Sinan Bey merhaba. Mehmet Bey'in evde kal çağrısına uyuyorum. Hem sevdiklerimin sağlığı hem de kendi sağlığım için. Peki Emre Bilge Bey, sen Mehmet Bey'in evde kal çağrısına uyuyor musun?
Muzaffer Bey merhaba. Ülkemiz için, ailemiz için, sevdiklerimiz için Mehmet Bey'in evde kal çağrısına ben de uyuyorum. Ya Semih, sen de bu çağrıya uyuyor musun?
Emre, merhaba. Ailemiz için, sevdiklerimiz için ve ülkemiz için Mehmet Bey'in evde kal çağrısına ben de uyuyorum ve evde kal Türkiye diyorum. Öznur, sen de evde kal çağrısına uyuyor musun?
Semih Bey merhaba, ben Mehmet Bey'in evde kal çağrısına uyuyorum. Hem sevdiklerimin sağlığı için hem de kendi sağlığım için. Peki Halil Bey, siz Mehmet Bey'in evde kal çağrısına uyuyor musunuz?
Öznur Hanım merhaba. Ben de Mehmet Bey'in evde kal çağrısına uyuyor, sevdiklerim ve kendi sağlığım için evde kalıyorum. Peki Gökhan Ayaz, sen Mehmet Bey'in evde kal çağrısına uyuyor musun?
Halil Bey merhaba. Ben de Mehmet Bey'in evde kal çağrısına kendim ve sevdiklerim için uyuyorum ve evde kalıyorum. Peki Emre Bey, sen Mehmet Bey'in evde kal çağrısına uyuyor musun?
Gökhan Bey merhaba. Mehmet Bey'in evde kal çağrısına uyuyorum. Hem sevdiklerim için hem kendi sağlığım için. Teşekkürler.